Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla bir çiftlik kur oyununu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
O da merhaba dediğine göre hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim.
Ben değilim.
O değilmiş.
Şuradan fidan alacağım, ekeceğim, şuradan da satacağım.
Vay anam. Evet arkadaşlar. Bekleyelim. Alalım. Gidip şimdi satalım bunu. Merhaba amca. yetmiş bir liramız oldu. Şimdi gidip elli liralıktan alalım. Bundan.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi. Bir tane yetmiş liralıktan aldık. Bir tane de yine şey aldık. Evet arkadaşlar. Sen az önce benim bitkimi aldın.
Almaya çalıştım, alamadım.
Aldın.
Nasıl aldım? Yok, alamadım. Bana gelmedi. Sen aldın oğlum.
Oğlum iki tane vardı. Arkadaşlar beni dolandırıyor, görüyorsunuz.
Oğlum benim envanterim de yok ama. Onun için şey var lazımmış. Robux.
Oğlum benim yetmiş liralık meyvem nerede? Aa. Hey, yeni çıkıyor. Dışarıda suçladık. Evet arkadaşlar, neymiş? Ön yargı kötü bir şeymiş.
Oğlum benim şu çilekler hiç iyi değil ya. Hiç iyi kazandırmıyor. Kazandırıyormuş. yetmiş T L verdi bana.
Ne?
He, yetmiş T L.
Bende var, gidip satayım. Merhaba dayım.
Bunu görüyor musun?
O ne?
Oğlum yüz yetmiş bir T L verdi adam.
Bende otuz üç kırk kiloluk var. Grammış.
kırk mı?
Şunu da alalım da. Çilek de yirmi bir kilo. Oğlum bu konuşmalar çok bekletiyor ya.
Hmm. Boşu boşuna bekliyorsun yarım saat.
dört yüz liralık var lan.
Allah sana şey veriyor.
Biz bir iki tane çilek aldık. Zarar uğurlar, uğrar mıyız?
Az veriyor ama çok veriyor yani.
Oğlum benim çileğe bak. Bir kilo,
Göstersin. O ne oğlum?
bir kilo on gram. Kaç liraya alıyor? iki yüz yirmi iki.
Bir de bir bir de bir, aa benimki de kırk bir geldi lan. Bir de benimkilere bak.
Evet arkadaşlar. O neydi oğlum?
Hayattaki tüm şansını kullandın ha. Bu ne oğlum?
Oğlum burada adam dövemiyoruz mu? <laughs> Seni dövmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane de ondan aldık.
Sanırım büyümesini beklemen lazım. Direkt almayacaksın.
Sanırım.
Bu arada yürümeye hiç gerek yok. Şu tohumcuya direkt falan gidebiliyorsun. Hiç yürüme yani.
Bak bekliyorum.
Şunlara basarak.
Nasıl?
Bak şuna basıyorsun. Satma alanına gidiyorsun. Şuraya basıyorsun.
Ha.
Hiç uğraşma.
İyiymiş.
Yok oğlum, beklemeye herhalde gerek yok. Küçük küçük gözükse de bir anda kırk kilo veriyor.
Bak. Kanka sen önümdeyken satış yapamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Kaybol lan buradan. Evet arkadaşlar.
ellilik bir, bir tane, iki tane aldım. Şunlardan da ala böyle. Üç tane. Dur kardeş, şunlar dikeyim de.
beş yüz T L'm oldu. Artık blueberry alabiliyorum. Yani mavi çilek gibi bir şey.
Evet arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Ne?
Bir buçuk kilo.
O bekledin mi?
Beklemedim. Yani aldım gittim, aldım gittim öyle.
Elinde senin kadar gözüküyor. O niye o kadar büyük?
İyi yetişmiş.
Keşke sulama, sulama da olsaydı.
He ya, daha gerçekçi olurdu.
Evet arkadaşlar.
Ama ağaç büyütüyorum lan herhalde. Ağaç gibi bir şey.
Ben bir tane şu mavi bir şeyden alıyorum adını. İşte o arkadaşlar, boş verin. Şu mavi şeyi buraya dikelim bakalım ne nasıl oluyor.
Oğlum, şu anda ev, envanterimdeki tüm, tüm şeyler ne kadar edecek?
Ma mavi şey ulti attı. Bu ne oğlum?
Ağaç gibi bir şey dedim ya. Oğlum tüm her o bir kiloluk şey var ya, dört yüz T L mi ne etti?
Aa, iyiymiş.
Ha. Şimdi bin dolarlık bir şey satacağım. Daffodil diye bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum.
Şu maviden ne çıkıyor ya?
Ha, bende çıkmaya başladı. Evet oğlum, ağaç gibi bir şey çıkıyor.
Bekle gel, gel bakacağım ona.
Kanka bence bekleyeceğim, baksana.
Oğlum bende gökkuşağı var lan.
Beklemeden böyle oluyor.
Oğlum
Bence bekleyek.
bende gökkuşağı çıktı.
Bekle, geliyorum sana, merak ettim.
Gel de alayım onu. Ha, gör de alayım öyle.
Oğlum o ne lan?
Ne gördün mü?
He.
Bakayım neymiş.
Kaç liraya satılıyor baksana.
Kanka bakacağım şimdi. Gökkuşağı şey çilek.
Evet arkadaşlar.
Oğlum yedi yüz T L.
Ne? Arkadaşlar bu oyunu da oynarsanız bekleyin. Bak küçük küçük alıyorum ben. Çok küçük. Bekleyelim şimdi biraz.
Oğlum ben ayçiçeği dikmişim lan.
Şunu toplayabiliyorsun ama biraz da büyütelim mi?
Büyüt büyüt. Bakayım ne kadar edecek şu şey.
Evet arkadaşlar.
Ayçiçeği sekiz bin ediyor.
Ayçiçeği hangisi?
Şu elimdeki sekiz bin ediyor.
Oğlum ha burada hangisi lan?
Şu.
Oha.
Alamazsın şimdi, stokta yok. Ama elimdeki şey niye sekiz bin beş yüz ediyor? Normalde de o kadar pahalı mı?
Ne bileyim.
Ben dört günlük bambu çektim iki tane.
Hiç ayçiçeği almadım ki.
Ha bu arada şey beklesem bile çıkmıyor.
Buraya bir gram iki gram çıkıyor ya.
Boşu boşuna bekleme bence. Çünkü şey olmuyor. Çıkmıyor büyük.
Baksana buna.
Evet oğlum. Beklemeyeceksin. Beklesen de güzel çıkmıyor. Benim bambulara bak. Tırmanıyorum bambuya. Şu kürek ne işe yarıyor? Ha, sili siliyorsun.
Dur lan ona değil. Bu satıcı abimize gelecektik.
Oğlum şu strawberry'ler yani çilekler hiç bitmiyor mu?
Ne bileyim.
Çıka çıka duray.
Kanka.
Ben başka bir şey yerleştirdim.
Şu hiç bitmiyor bu da.
Kanka o herhalde böyle. Ha doğru lan. Şu ismini bilmediğin şu mavi şey. Çalıda şey oluyor. Çalıda büyüyor.
Bro bu böğürtlen olmasın.
Ha böğürtlen büyük ihtimal aynen. Yok lan böğürtlen değil lan.
Ne bileyim.
Böğürtlen öyle değil ki.
Şuna red var, yanlış attım sana.
Alaydım onu var ya. Oğlum şu bambu öylesi.
Oğlum şu mavi avı çalıdan şey veriyor la.
Ne?
Az veriyor.
Ha şu yandan şey çıkıyormuş lan.
Ne?
Şuna basıp alabiliyorsun.
Evet.
Ya öyle mi yapıyoruz?
Evet.
Oğlum ben...
Ne bileyim sen de öyle yapıyorsun sanıyorum. Yapmıyor muydun?
Lan yanlışlıkla şeyi sildim. Ha tamam silmeyi buldum. Oğlum kocaman şey çıkıyordu. Ç- çilek. Sildim onu.
Ya. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Ama ben şu bambular ne zaman bitecek?
Ter herhalde. Sabret. Ben gidip
Oğlum şu şeyden ekeceğim.
şu sarı bir şeyden alalım. Ama paramız yetmiyor.
Oğlum ben en son şey ekmiştim lan.
Evet kanka şunları da toplayalım da ben videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar. Şunları da satıp videoyu burada bitireyim. Çok uzun yapmayayım videoyu. Kanalıma tekrardan abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu oyunu video dışı kasarım. Ben bu oyunu video dışı kasa, kasıp gelirim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.